Merhaba arkadaşlar, PlayStation 4 ikinci kısmına kaldığımız yerden incelememize devam ediyoruz. Sırada DualShock 4 var. Şu görmüş olduğunuz kontrolör, kontrol cihazı kendisi efendim. Ben biraz test ettim, 2-3 gün kendisiyle bir haşır neşir oldum. Beraber uyuduk, kalktık, ettik. Tamer'e bir teslim ediyorum. İlk elden Tamer'in izlenimlerini merak ediyorum. Ne diyecek kol için?
Kol şimdi doğal olarak 3 ile karşılaştıracak olursam trigger'lar yani tetik tuşları dediğimiz en önemli şey. Eksi press, şu arkadaki tuşlar, alttaki tuşlar yani FPS'lerde nişan alıp ateş ettiğimiz tuşlar diyebilirim.
R2 ve L2 diye bahsettiğimiz.
Bunlar güzel olmuş gibi duruyor. Ama şimdi ben açıkçası uzun süre bir de oynamadan da değil, uzun süre kullanmadan cidden o farkı anlaşılmaz.
Oynamadan.
Bir de zevkler, renkler değişir ama gerçi Xbox 360'ın da joystick'in o trigger'larının arka kısımlarının çok daha iyi olduğu belli. Yani belli değil, onu zaten çoğu insan da söylüyor.
Ya Xbox
Kullanmış olan bir insan ki ben şu an ikisini de kullanıyorum. PlayStation 3'te, Xbox 360'da kullanıyorum. Yani ciddi şekilde şunun arkadaki mandalları problem çıkarıyor. Uzun, uzun şeyi. O en önemli şeylerinden biri o.
zaten şundan bahsetmek istiyorum ben çünkü çoğu insan bu konuda farklı fikirlerde olabilir. PlayStation 3'ü sadece kullanan arkadaşlar bugüne kadar FPS ve aksiyon oyunlarında L1 ile nişan almış, R1 ile ateş etmiştir.
Üstteki
Xbox 360'ta ise arkadaşlar çıktığından beri konsol L2 ile nişan alıp R2 ile ateş ediyorduk yani.
arkasıyla. Daha böyle tetik zaten hakikaten tetiğe benziyor.
LT, RT diye tabir edeyim daha Xbox 360 yönelik olursak.
Evet.
Tetik tuşları PlayStation 3'te o kadar kötüydü ki yani hiç kullanılmadı o yüzden çok fazla ve resmen heba oldu gitti. Yani hiç böyle hiçbir amacı yoktu yani bu L2 R2'nin.
Yani
Çoğu kullanıcı sıkıntı yaşıyor yalnız bu yüzden. Çünkü alışmış herkes L1 R1'e, bu L2 R2'ye geçmekte bir sıkıntı yaşıyorlar.
evet.
PlayStation 3'ten PlayStation 4'e geçmişsiniz eğer.
En
Ancak alışıyorsunuz söyleyeyim ve çok daha iyi oluyor.
işte şunu da hemen gireyim. Şimdi daha yeni tanıtmaya başladık cihazı ve ben cidden oyuncu bakış açısıyla bakıyorum. Şimdi bir hayır yok şu bakımdan diyorum.
Biz ne bakış açısıyla bakıyoruz kardeşim?
İnceleme teknoloji şey olarak düşünsek, aa ne güzel üzerinden ses çıkıyor. Aa dokunmatiği var.
Ya o...
Aa şeyi var. İşte bak tuşlar değişmiş. Tamam bu tuşlara hepsine değineceğiz. Bunlara da değineceğiz ama şimdi oyuncu bakış açısıyla elime aldım mı kardeşim ben oyun oynayacağım. Bunda benim için ne önemli? İşte bunlar. Şunlar yani önemli. En çok kullanacağım tuşlardan şu ikisi sayılır neredeyse.
Tabii.
İşte yön alma, ateş etme, başka hız, gaz, fren araba yarışlarında şu tuşlar yine. Gayet önemli şey. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Dokunmatik, ses.
Ben bahsedeyim o zaman biraz sana.
Sana geçelim.
Bana geçelim efendim. Şimdi DualShock 4'te şöyle bir şey var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ancak şu deliklerden ki fotoğrafta da ben yakından gösteririm. Ses geliyor. Bayağı ses var DualShock 4'ten yani. PlayStation 4'ün ayarlarından ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz tüm sesi DualShock 4'ten alabiliyorsunuz. İsterseniz sadece konuşma seslerini veya chat seslerini DualShock 4'ten alabiliyorsunuz. Kulaklık girişi var şurada.
İsterseniz kulaklık girişini takıp kulaklığınızla oynayabilirsiniz yani gayet güzel bir şekilde.
Xbox'ta da benzer bir özellik vardı.
Aynen. Aynen.
Onun da şurasında vardı. Bildim.
Herhangi bir kulaklık oluyor.
Evet.
O önemli kısmı o yani evinizdeki kablolu kulaklığınızı kullanarak bunu kullanabilirsiniz.
Kablolu.
Geleyim şu kısmına, şu touchpad diyebileceğimiz dokunmatik kısmına yani. Burada bir ekran yok arkadaşlar. Sadece dokunuyoruz şuraya. Nedir buradaki dokunma muhabbeti? İşte hani çok bir esprisini göremedik şu ana kadar. Çünkü deneme şansımız olmadı oyunlarda ama hani bize ikinci bir kontrol şeması sağlayacak veya ufak tefek interaktif oyunlara girmemizi sağlayacak. En çok bahsi geçen konuysa Start ve Select tuşlarının kalkmış olması. Bugüne kadar bizlere hep beraber olan, bizlerle <laughs> geçmişten beri yanımızda olan Start ve Select tuşları kalktı.
Atari'lerden beri olan bir şey.
Kalktı dediğim kalkmadı aslında. Şekil değiştirdi biraz. Share ve Options tuşları geldi.
Paylaş ve seçenekler.
Aynen. Share dediğimiz şey paylaşmaya yarıyor ki ilk kısmında anlatmıştık zaten ne işlevi olduğunu. Options da bildiğiniz Start aslında. Yani Start da aynı işleve sahip. Select tuşu nereye gitti derseniz eğer, Select tuşuysa şu oldu.
Dokunmatik yüzey basılıyor.
Dokunmatik ekran. Aynen buraya basabiliyorsunuz. Bu oldu. Aslında hepsi duruyor olduğu yerde, sadece isim ve form değişikliğine uğramış. Home tuşu çok şık. Ben çok beğendim yani şıklığını. Ufak ve rahat hani. Tak diye basıp geçebiliyorsun herhangi bir yere.
Home tuşu şey, bir de tutuşta dikkat ettim.
Bak bastım mesela, yanmaya başladı şu an.
Işığı yandı.
PlayStation 4 arıyor ama elektriğe bağlamadık henüz ki. <laughs>
Şuraları böyle hafif kırtıklı. Tutuş açısından güzel olabilir.
Güzel, güzel.
Lakin terletip terletmediğini bilemeyeceğim. Terletince de daha kötü, eksi yönde de tersi kötü olabilir.
Yok aslında terletmiyor ya.
Terletiyorsa eğer.
Yok terletmiyor.
Yani denemediğim için bilmiyorum.
Terletmiyor. Ama şöyle bir şey var. Yani mesela terletmiyor, ele yapışıyor. Bu güzel, hoş. Ancak ben genel olarak bir şey söylemek istiyorum kolla ilgili. İlk böyle eline aldığında küçük geldi mi sana cihaz?
Ya işte küçük gel dediğim gibi işte trigger tuşları bile küçük gözüktü arkamda.
Kontrol. Ya böyle bana genel olarak ya sıkışmışlıktan dolayı, burada bir sıkışmışlık var çünkü yani buraya göre biraz daha sıkışık bir yapı var.
Ben onlara baktım bir de. Evet.
Ya sıkışıklığından dolayı ya da hani hakikaten küçük olmasından dolayı şöyle göstereyim, bir küçüklük söz konusu. Özellikle Xbox 360'a göre daha böyle naif duruyor.
Evet, evet.
Ancak ağırlığı güzel. PlayStation 3 kadar böyle hani atsan DualShock 3 kadar atsan kırılacakmış gibi bir şey yok yani. Hani ağırlığı iyi.
Evet. Ve şey hissi veriyor, tokluk veriyor yani.
Tokluk veriyor.
Elinde boş bir şey tutuyormuş gibi hissetmiyorsun. Ki zaten ağırlık yerleştirmişler bildiğim kadarıyla denge için küçük küçük ağırlıklar olması lazım içinde.
Analoglarına gelelim biraz da. Analog en çok parmağımızın en çok değeceği yer herhalde kontrolde.
Evet.
Analog arkadaşlar biraz daha şey olmuş. Xbox 360'ınkine benzemiş. İçe bükümlü bir yüzeyi var. Yani şöyle göstereyim.
İç bükey.
Aynen iç bükey diye matematik derslerimizden gördüğümüz şöyle bir yüzeyi var.
Yine simetrik kalmış.
Ben açıkçası her zaman söylüyorum, Xbox 360'ta ki yüzeyi ben daha çok beğeniyordum. PlayStation 3'teki dışa dönük bu yüzey benim kontrolümü biraz zorluyordu.
Şey olarak evet.
Yani şöyle mantar gibi duruyordu yani.
Yön olarak peki nasıl seviyorsun sen? Ben mesela şöyle çapraz olması birçok...
Çapraz mı diyorsun, yan yana mı diyorsun?
Evet.
Ya açıkçası ikisi de beni rahatsız etmiyor. İkisi de oynayabileceğimi düşünüyorum ama oyunlar öyle değişiyor ya.
Ben şimdi şöyle düşünüyorum bak. Şunu da tamam mı?
Hack and slash böyle şu tuşları çok kullandığın oyunlarda şimdi psikolojik olarak düşünüyorum. Yani daha rahat şey açısından oturmayı falan geçtim. Sadece şuralar için bakıyorum. Şu analogları kullanmak için mouse neyse ne derseniz artık. Şimdi şöyle şunlara basarak, şunları hareket ettirerek hareket yön tuşları ya yönlendirip şunlara basacaksam şu çok rahat gözüküyor o oyunlarda.
Hı hı.
Fakat mesela FPS'lerde düşünüyorum.
FPS için.
FPS'lerde şunu hareket edip şuna da Y axis yani sağına soluna bakıyorsun. Kafanı çeviriyorsun ya.
Aha.
Bence bu daha rahat şey olarak. Analog kullanımda. Böyle olunca yukarıda çünkü simetrik olunca muhtemelen daha şey fiziksel olarak ya şey olarak kontrol açısından eline daha iyi yönetebilirsin gibi geliyor bana. Lakin bu arada şimdi dokununca hissettim. Bu hafif şey de var. Böyle elini tutuyor yani.
Evet, tutuyor. Kaymıyorsun.
Evet.
Kaymıyorsun. Kesinlikle öyle bir şey var. Çok güzel olmuş.
Yine şeyler duruyor zaten.
L3 R3 basabiliyorsun tabii canım.
Tuşları duruyor.
Ben eksi yanı, yani eksi yanı demeyeyim de alışmanız gereken yanlarından bir tanesini söyleyeyim. Şu share ve options tuşları var ya. Mesela gece karanlıkta oynarken, şimdi biz kola bakmayan insanlarız. Oyuncu dediğin adam hani kola bakarak neydi ya şu tuş diye tıklamıyor yani. Onun bir alışkanlığı var. Ama mesela alışkanlık yok ya, options'ı bulamıyorum bazen. Hani böyle 2-3 tıklıyorum, dokunmatiğe tıklıyorum yanlışlıkla mesela.
Halbuki
Hani options'a tıklayacağım.
halbuki kocaman far da koymuşlar önüne de yanlış yöne bakıyor.
Yani tabii buraya baktığı için bir esprisi yok yani o kadar.
<laughs> O ışığı kapatamıyormuşuz bu arada.
Evet.
Doğru mudur?
Göz almıyor çok. Onu söyleyeyim. Gece oynadım. Ya gece karanlıkta oynadım ben. Hiç böyle gözüm falan almadı ama birinin suratına tutsam herhalde büyük ihtimalle yanardı.
Şimdi çok alakasız bir şey söyleyeceğim. Aklıma geldi.
Sor.
PlayStation Move'da şimdi PlayStation Move'un bir özelliği var. Pembe, mavi. İki tane açıyorsun ve renklerini değiştiremiyorsun. Yani pembe olan bir tanesi pembeyle oynuyor, şey yapıyor. Bunu da acaba değiştirebiliyor musun? Muhtemelen dikkat etmemişsin. Çok küçük bir ayrıntı ama.
İkinci kol olmadığı için aslında çok şey yapamadım ama hani test etmiş gibi bir şey girmedim de.
Çünkü pembe geldi mi? Bir de bunun ışığı çok parlak. Yani insan oynamak istemez.
Pembe pembe oynarsın.
<laughs> Oynamak istemez yani.
<laughs> Hayır kardeşim, pembe sen oyna ya, ben oynamayacağım.
Onu değiştirebiliyor musun acaba? Bir de bunun ama Move'a göre çok daha parlak sanırım rengi. Çok şey var. Bir ışık yayıyor yani canlı.
Biraz daha canlı bir rengi var. Ama hani şöyle el feneri gibi kullanamazsın yani. O öyle söyleyeyim, o kadar da yaymıyor ışığı yani. Ama şunu söyleyeyim, renk değiştiriyor oyuna göre. Mesela
Bir tek şey fark ediyorsun ama. Yani o ışığın kameran yoksa olmasının sebebi işte birinci kol, ikinci kol. Mesela bende iki tane joystick var. Mavi, biri mavi, biri şey.
aha,
Işığı yanıyor. Bir iki diye yanıyor da onda mavi, kırmızı.
renkle belli ediyor. Aynen.
Onun için kocaman ışık koymuşlar ki artı ayda da işe yarayacak diye biliyorum.
Ya bak şöyle güzel bir anekdot olabilir bununla ilgili. Mesela girdim PlayStation 4'ün menüsüne, mavi yanıyor. Az önce de gördünüz, mavi mavi yandı söndü. FIFA 14'e girdim mesela. FIFA 14 oynayacaksın. FIFA 14'te ilk kontrolcü, yani ilk takımı kontrol eden birinci oyuncu kırmızıdır ya. Hani kafasının üzerine kırmızı yanar ya.
Evet.
Kırmızı oluyor bu da.
Oradaki rengi alıyor.
İkinci kullanıcı maviye dönüyor yani bu sefer. Hani ilk kullanıcıyı kırmızı yapmışlar, ikinci bir şey yapmışlar.
Yani basit bir şey yapmışlar.
Böyle tabii ne kadar çok oyun denersen o kadar çok tespit edebilirsin yani.
Yani oyunla da alakalı bir şey.
Oyunla alakalı.
Onlar kendileri küçük bir yazılım. Mesela şunun Şey yapması da Vita'da yapıyoruz ya. Uncharted'da böyle bir şey boşaltman lazım.
Aynen.
Böyle böyle üzerine açıp basit oyunlar temizliyorsun falan.
Siliyorsun, temizliyorsun üzerine.
O tip şeyler de yapılabilir mesela.
Büyük ihtimalle öyle şeyler yapacaklar yani. Onun dışında bir esprisi kendisinin olacağını sanmıyorum ben dokunmatiğin. Dokunmatik ziyan olacak. Tamam mı? Neden diye söylüyorum sana. Bak ne sebebini de söylüyorum. PlayStation 3 denilen bu cihazın ilk kontrolcüsü Six Axis'ti. Hatırlarsınız değil mi? Six Axis'ti.
Çevir çevir.
Neydi esprisi bu Six Axis'in? <laughs> Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Yön veriyordunuz şöyle.
Vanaları açarken falan iyi gidiyordu.
Aynen. Vanaları Killzone'da açıyordu. Zaten bir Killzone son zamanlarda yaptı. Vana açmak için yani. Ama hiçbir esprisi yoktu yani. İlk sadece Uncharted'da işte dengede kalmaya çalışıyordum. Heavenly Sword'da işte frisbee fırlatıyordu. Frisbee değil, bumerang fırlatıyordu, onu yönetiyordu falan filan. Sonra ne oldu? Unutuldu gitti. Kimse yapmadı buna bir şey.
Evet.
Ya zaten exclusive oyunlar yapar yani. Çünkü üçüncü parti firmaları bir onun için özel şey, bir onun için özel şey çok uğraşmazlar yani. Bakın söylüyorum. Aha bak, aha, buraya da yazdım. 1,5 sene sonra dokunmatikle ilgili şeyleri çok az görmeye başlayabilirsiniz.
Bence bir önceki videomuzda da söylediğim üzere şuna çok ne denir, hassaslığını çok yüksek yaparak çok rahat bir şekilde bence mouse'u bununla kontrol ederiz.
Bakın bir ihtimal. Ha bak o olur ama oyuna bir etkisi yok onun.
Oyun etkisi yok.
Yani oynanışı içerisinde oyuna bir etkisi yok yani. Ha, o olabilir. Ancak ben oyun içerisinde çok verimli kullanacağını düşünmüyorum birkaç yıl sonra.
Şey olarak da oyun içinde mesela ya yine oyunla alakası olabilir de yazı yazarken harfleri seçmek açısından da bir şeyler yani yine mouse orada da bu kullanılabilir ya.
Belki. Belki.
Kolaylık sağlar. Yani sonuçta adamlar koymuş kullan kardeşim. <laughs> Sen de hiç olmasa düz olsa daha mı iyi olacaktı orası?
<laughs> Ha, belki başka bir şey koysalar daha iyi olur. Belki bir analog daha. Kardeşim yetmiyor belki iki analog. Bir tuş daha lazım bana orada.
Şey arkasına işte şimdi arkasına bir şey koymamaları iyi olmuş. Ama o kadar da abartmamaları iyi olmuş.
Ben ya tabii canım artık
Yani çünkü bu da olmasa olur muydu falan dedim ama ekstradan da arkasına işte Vita'daki gibi dokunmatik falan onunla bizi uğraştırsalar falan olmazdı yani.
o ay evet. <laughs> Hiç gerek yok. Ya bir de ben şeye uyuz oluyorum aslında. Ya bak bunu buraya koyana uyuz olmuyorum. Bunu kullanacağız diye saçma sapan şeyleri oyunlara ekleyen uyuz oluyorum. Vita'da da var bu. Yani şunu kullandıracaksın veya şunu kullandıracaksın diye 15 saat bana temizlik yaptırıyor orada Uncharted'da.
Ama şeyde mesela bu ses dedin ya, ses için işte mesela Killzone'da o şeyleri, ses kayıtlarını dinlemek için buradan geliyor ses ya.
Evet.
Mesela sırf bunun için bile ekstra belki bir şeyler koyacaklar ses için. Yandan diyorsun.
Belki. Belki.
İşte korku oyunlarına falan bir şey sesi buradan gelecek vesaire.
Ya işte o güzel olabilir.
Etkiler.
Ekstra bir şey olabilir.
Sesi peki normal gerçek ses gibi veriyor değil mi? Polifonik gibi bir şey değil yani.
Yok yok, hayır gerçekten. Ya bunun sesi kötü, onu söyleyeyim yani. Kaliteli değil.
Yani ne olacak?
Hoparlör sesi.
5+1 <laughs> dinleye dinleye böyle gezeceğim şey teyp gibi.
<laughs> Hani zaten 3 yani çok <laughs>
<laughs> Öyle bir şey değildir tabii.
yani aynen.
Küçücük baksana.
Kaliteli değil yani. Hani ancak kulaklık çıkışından aldığın ses oldukça kaliteli. Yani ses çok iyi kayıp olmuyor yani. Oradaki aldığın sesin aynısını alabilirsin.
DualShock 4 bu kadar demeden önce şunlara da bir değinmek istiyorum. Klasik tuşlarımıza işte hiç bahsetmedik. D-pad tuşu yani yön tuşları şu ve şu tuşlar X kare işte yuvarlak üçgenin yer aldığı kısımlar.
Aynı gibi.
Aynı gibi değil aslında. Bunlar böyle daha şey, nasıl diyeyim?
Tok mu?
Bu daha tok. Ya bak bu bozulacakmış gibi bir hissiyatı veriyor. Şimdi bu tarifi yoktur çok fazla bunu gerçi de. Yani basmadan hissedemezsin de daha mat bir havası var.
İkisi de yuvarlak.
Bana kalırsa. <laughs> Müthiş bir tespit.
<laughs> İkisi <laughs> yuvarlak, üçgen, X, kare.
İkisi de yuvarlak. <laughs> Ha, burada çok farkı hissedemezsin ama D-pad'de hissedeceksin. Yön tuşları daha iyi.
Ama o çok kullanılmıyor ki onlar. Oyunlarda ekstra bir şey açmak için falan.
Yön tuşları
Yön tuşuyla artık şunları kullanıp da dövüşen yoktur herhalde. Gerçi Mortal Kombat'ta Fatality falan yapmak için gerekiyor.
var ya, var. Abi çünkü analog biliyorsun yani böyle kayabiliyor bazen, yapamıyorsun.
<laughs>
Ya hala futbol oynayan büyük bir kesim var şunda.
Onunla.
Tabii internet PlayStation kafeleri senin hani PES FIFA vs FIFA videosunda savunduğun PlayStation kafe kültürü var ya, orada hep bununla oynanıyor Tamer'cim.
Onlar çok zor ya. <laughs> Yok ya.
<laughs>
Onu ekstra işte dövüş oyunlarında ekstra böyle şey yapmak için belki yapamıyorsan, hafif çok ayrıntılıysa, kaçıyorsa dediğim gibi Mortal Kombat'ta belki Street Fighter'da
Ya kötü olması bir şey değiştirmez sonuçta kardeşim. Güzel işte yani, anladın mı? Hani ya kötü mü olsun? Güzel işte.
güzel.
Güzel.
Aynen yön tuşu işte dört tane var.
<laughs> Ya Xbox'taki kötü mesela.
Biri <laughs>
Ben hiç beğenmiyorum Xbox'takini.
Ha, bu çok kötü. Şu doğru.
Ya hiçbir şey yapamazsın abi.
Çünkü şuna sürekli yan şey yapabiliyorsun.
Evet.
Bunun da sebebini işte açıklıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Yani şimdi çok alakasız konuya gireceğim de bana bir ton söyleyenler GTA 5 hile videosu çekmiştim. Orada şunun şu yan basmamdan birçok hile yapamamışım. Bunda olsa mesela çatır çatır yapacaktım.
Yapardın. Yapardın. Tabii kesin.
Aynen öyle.
Kesin kesin.
Çünkü hafif böyle aşağıya çapraz yapıyor.
Aha.
O yüzden yapamamışım. Joystick yüzünden yani.
<laughs> Kol bozuk.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> O zaman kol...
<laughs> Ha yön bozuk. E sen kötü dedin daha az önce hemen nasıl döndü ya?
<laughs> Kardeşim kötü de aşağı basacağım diye yana basacak halim yok yani.
<laughs> Ama şimdi o 8 tane üst üste yön 8 tane üst üste yön bastığını düşünsene.
Tamam bu konuya... <laughs> Tamam kol bozuk. Tamam sen olmamış. Xbox.
<laughs>
<laughs> Evet. Aha. O zaman kol bozuk deyip programı klişe bir sözle kapatalım mı?
Evet. PlayStation 4'ün bozuk gelmiyor.
Kısım 2 bu kadar. <laughs> Bu sağlam.
<laughs> Çalışıyor geliyor.
Aynen.
<laughs>
Çalışıyor. Taktığınız gibi bastığınız gibi çalışıyor yani. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Bunu da söylemeye gerek yok herhalde.
Evet.
<laughs> O zaman PlayStation 4 incelemesi kısım 2 DualShock 4'e bakışımızın sonuna geldik. Kısım 3'te sizleri bekliyoruz.
Hoşça kalın.